Bu derleme olduğu için açacağım bunu. Kesmeyecek herhalde.
Sen hayırdır oğlum elinde makasla falan. He? Kimsin oğlum sen?
Tamam abi.
Ne ayaksın oğlum?
Tamam abi. Ben seni dayıma benzettim o yüzden.
Sen ne dayısı oğlum?
Tamam dayıma benzettim dayıma. Valla.
Rahatsız mısın oğlum sen?
Bu arada çok tehlikeli lan. Böyle makasla birinin <laughs> yanına yaklaşmak.
Lan yürü git, çekil şuradan, ağzını bunu kırarım şimdi ha.
Ben yol soracaktım abi sana.
Lan ne o? Gitme yolunu yürü.
Oğlum kesiyor lan bayağı. Yani kes...
Bir şey soracağım. Kadıköy Boğa'ya nasıl gidebilirim buradan?
Kadıköy Boğa'ya buradan
Ne abi, yanında şey mi taşıyor sürekli? Ha, AirPods mu veriyor sonra? AirPost. AirPod verip hani al bak kestim ama hediyemiz var. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, çok merak ettim tepkileri. Dalarsın çünkü yani. <laughs> Ya şu bakışmalar çok... Yok abi, orijinal iPhone kulaklığını kesip de çakma bir şey veremez ya. Oğlum çok tepkisiz insanlar ya.
Beni görüyor musun şu anda?
<laughs> Beni görüyor musun şu anda diye.
Kırmızı kabloyu kestim. Bomba patlamayacak.
Buraya mı çarptın sen?
Yok abi şöyle bir şey yaptın da sen. Ben ondan sonra düştüm.
Ya ben bir şey yapmadım ya, ben sigarayı böyle yaptım. Ben seni görmüyorum bile.
He, düşürüyor, boku buna atacak.
Ne alaka yani?
Oo bayağı dağıldı.
Ya dağıldı da sen beni niye suçluyorsun ki? Ben seni görmüyorum bile arkamdan.
Ya abi böyle şey yaptığını sandım ben. İttiniz sandım.
Üstad, arkamdan ben görmedim ki seni zaten. Ben şaşırdım.
Tamam abi ben gideceğim de şimdi. Bana 100 lira verme şansınız var mı abi?
Sen dalga mı geçiyorsun?
Yok abi 100 lira.
Sen nerelisin?
Chicago abi.
Chicago. Ben de nereliyim biliyor musun?
<laughs> Abraham.
Fiorentina'lıyım. İtalya.
Ha İtalya.
Senin yaşın kaç?
13.
Benim 5. Senin gençliği yerlerden ben dönüyordum yavrum.
<laughs>
Abi bir şey demedim ki. 100 lira.
100 lirayı ne istiyorsun benden?
Bozuldu ya.
Bak şimdi. Ben çıkartırım bu kimliğimi.
O emanet çıkardı sandım lan. Aa, bizim dayı çıktı. Çok iyiydi bu da.
Merhaba Gizem ben.
Merhaba.
Ayıp ya.
Hüseyin. Ne yapıyorsunuz?
Abi oturuyorum.
Birini bekliyor musun?
Ya.
Ay.
Sen?
Ben de işim yok, oturuyorum öyle. Bir geleyim dedim, tanışayım dedim.
İyi yaptın.
İyi yaptın.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun yani genel olarak?
Vallahi genelde işte çalışıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz.
Ne iş yapıyorsun?
Bu çok iyiydi ya. İlk izlediğimizde çok gülmüştüm ha.
Öyle mi? Ne güzel. Ne güzel.
Burası tam olarak neresi oluyor?
Kadıköy.
Kadıköy. Ne diye tarif edebilirim?
Kadıköy Belediyesi'nin makam meydanı böyle. Kadıköy Belediye Meydan diyebilirsin.
Abi ben İzmir'den geldim de buraya. Burada hiç tanıdığım falan da yok. Ben sizi birine benzettim de. Ya bir arkadaşım vardı benim İzmir'den. İzmir'de bulundunuz mu hiç?
Gittim daha önce.
Bornova tarafında.
Gittim daha önce. Adı ne?
Videonun sesi az arkadaşlar.
Yani.
Melike.
Yok hayır, Gizem ben.
Benzettim işte.
Olabilir.
Ya ben İstanbul'da bu arada Emirhan.
Gizem ben de.
Memnun oldum.
Söyledim.
İsim neydi?
Ben Muhsin.
Şimdi benim iki kişilik biletim var sinema için de.
Hı hı.
Şimdi burada da tanıdığım kimse yok benim. Ne bileyim, diyorum ki birlikte gitsek sinemaya.
Hanımefendi gelmiş yanımızda arkadaşımız. Sen geliyorsun buradan şimdi iki kişilik bilet diyorsun.
Tamam abi, Ben hanımefendiye sordum ama.
Nasıl yani?
Oy.
Soramazsın kardeşim, bizim yanımızda gelip de sen burada adres sorar gibi geliyorsun, adres soruyorsun, sonra da diyorsun ki gel sinemaya gidelim. Nasıl yani?
Hangi film bu arada?
Kaptan Nemo.
Ay ben çok severim çizgi karakterleri böyle, çizgi filmleri falan.
Animasyon hem de 3 boyutlu.
Aa çok severim.
Vallahi.
Var mı biletin gerçekten?
Var, gerçekten var.
Dalga geçmiyorsun.
Ya hayır.
Göstersene.
Abi bir şey soracağım. Polis memuru falan mısınız?
Yok, polis değilim.
Tamam. Gel gidelim biz o zaman.
Hayır, gidemezsin kardeşim.
Yakın mı buralara?
Gel gidelim.
Hayır, gitmek istiyor musun?
İstiyorum.
Nasıl yani? Bak ya.
Ayıp ya. Amına.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir şey oldu.
Aa, aşık oldu. Garibim.
<laughs> Ben normalde çok gelmiyorum da bu tarafa. Geldim işte bunu <laughs> eve alacak.
Çocuk çok iyi rol yapıyor bu arada.
O yüzden düştü. Seni, yani sizi, pardon sen dememem lazım Emirhan ya. Birazcık bir garip hissettim normalde. Yani ben hissetmiyorum böyle şeyleri çok fazla da. İlacınız var mı? Sakinleştirici.
Yok, ben kullanmıyorum.
Ben sakin değilim.
Ne yapmam gerekiyor?
Bir daha düşüreyim mi?
<laughs> Ve de gitti.
Kız korktu bu arada. Sen ne yapıyorsun ya?
Sana kardeşim manyak mısın ya?
Abi Pendik'e gidiyor mu bu?
Lan nerede bir deli var bizi buluyor ya? Gitmez kardeşim Pendik'e mendiğe.
George Pool'a gidiyor mu?
Gitmez kardeşim Üsküdar'a gidiyor
Ha. PUBG.
Paraşütü açamadım abi.
bak. Ya kardeşim bıraksana peşimi ya.
Abi buraya drop mu düştü? Ne bu yaygara peki?
<laughs> Ne alaka?
Pardon.
Değil mi böyle bazı şeylerde utanıyorsunuz böyle. Çok garip oluyor.
Merhaba, bir şey söyleyeceğim. Ya ben kız arkadaşı arıyordum da burada böyle bayağı güzel fotoğrafını göstersem bakabilir misiniz?
Ben de yeni geldim buraya.
Aa! <laughs> Diğer tarafı çıkarması peki.
Sen mi kestin bunu?
Hayır.
Ya nasıl, kendi kendine mi koptu? Makas var burada.
Neyine? Makas değil. Tırp.
Kardeşim makas baksana, bununla kesmişsin.
Ne yapıyorsun?
Günüm çok kötü geçti çünkü.
Bunu mu yapman
Yani millet korkuyor mu acaba yani? Düşünüyorum şu kulaklık var kulağımda. Biri geliyor kesiyor. Ya ben sormam oğlum. Ne yapıyorsun demem yani. Kalkarım <laughs> ayağına koyayım direkt. Ya da gerilir insan. Hiç bilmiyorum yani. Günüm kötü geçti çünkü.
lazım? Ya bana gelseydi o, ya saçımı kesseydi?
Yok, tecrübeliyim.
İyi misin sen? Psikoloji mi bu? Ama ben psikiyatri değilim. O yüzden maalesef yardımcı
Psikiyatr değilim.
Ben de biyoloji değilim.
olamam. Psikiyatri değilim. O yüzden maalesef yardımcı olamam.
Ben de biyoloji değilim.
<laughs> Ben de biyoloji değilim. Çok iyiydi.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya.
Aa dayı direkt tribe girdi.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya. Yürü bırak.
Aman Allah'ım, ne oldu?
Çok güzel olmuş.
Aa, abi.
Çok güzel olmuş. Artistlik yapma bana. Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum ben.
Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum. Çok iyi laf lan.
Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum.
Çocuk da gülüyor zaten baksana.
Senin yaptığın yolları. Ben Mahmutpaşa'da büyüdüm delikanlı.
Abi bu düştü ama.
Senin yaptığın ya bırak o götünü yiyeyim ayaklarını.
Vurma abi, yazık ya. Babaanneme aldım ben bunu.
Sen ya çok güzel yapmışsın.
Ya.
Çok güzel. Bir tane de bana al.
Alayım mı?
He.
Tamam, bir dakika o zaman.
Şeyden al ama.
Ha.
Mağazadan al.
Next Next Star olur mu?
Yok olmaz Next.
Ney?
Ben sevmiyorum. Daha güzellerinden al.
LCD.
Oğlum çok iyi adammış.
Philips'e.
Philips, tamam. Dur
Philips al.
Hadi.
getiriyorum. Burada mısın sen?
Tamam. Buradayım buradayım. Hemen gel.
Aslı alıp getireceksin ha.
Alıp getireceğim bir tane. Küçük hesaplı bir Philips işte monitör, televizyon bir şey getireceğim.
Sinirlenme abi ya.
Ya yürü, telefonda konuşuyorum hala beni meşgul ediyorsun.
Merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Aa bizim reis çıktı.
Numaranızı alabilir miyim?
Ya bu çocuğun ilk tepkisine ve sonraki tepkisine çok üzülmüştüm ya. Adam hayatında ilk defa tecrübe etti ya şunu. O bana yeter ya.
Umarım.
<laughs> Numaram mı?
<laughs> Evet. Alayım mı numaranı?
Allah Allah.
Yani alabilirsin. Tabii de.
Ya.
Canını yediğim ya.
Teşekkürler. Okuyor musun bu arada? Ne yapıyorsun?
Okuyorum ben üniversitede.
Ne okuyorsun?
İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum.
Aa, İngilizce iyidir o zaman senin. Ben moda tasarım okuyorum.
İngilizce biliyorum.
Belli olmuyor mu sence de?
Belli oluyor zaten kıyafetlerinizden.
Teşekkür ederim.
Ben nasıl efendi, nasıl çekingen, nasıl utangaç görüyor musun? Böyle adamları üzüyorsunuz.
Öyle işte.
Merhaba.
Merhaba.
İsmim Emirhan benim.
Alperen.
Memnun oldum. İsmim Emirhan.
Gizem.
Ya şimdi benim bir izlediğim bir dizi vardı. Orada bir karakter vardı. Aynı ona benziyorsunuz. Hatta dizinin ismi de Vikingler. Orada Viking bir tane adam vardı ona.
<laughs> Bir adam vardı.
Hiç izlemedim.
Kahve içmeyi sever misiniz?
Evet, severim.
Birlikte kahve içelim mi? Yani biraz
Nerede?
Oğlum bir şey de lan.
şey, ileride Moda sahili var.
Neyi meşhur mesela? Hangi kahveyi içeceğim ben orada biliyor musun?
Ne içmeyi seversiniz?
Bilmem işte, değişik bir
Ulan yılda bir defa düştüm işte. Anasını.
şeyler denemem lazım.
Tamam. Ne isterseniz söylersiniz o zaman. Tamam. Gidelim mi?
Tamam, olur.
Tamam.
Ya aga be ya. Oğlum gel birlikte yayın yapalım ya. Gel alfalık üzerine konuşmalar yapalım birlikte. Değmez lan. Sen aşkını bulacaksın oğlum. O güzel kalbinin. <laughs> Ya. Ya inşallah izliyordur beni ya. Sen var ya adamsın lan. Ne yapıyorsun?
Ha, hayırdır?
<laughs> Hayırdır?
Ne yapıyorsun?
Üstümü çıkarıyorum.
Niye?
Çocuk yakışıklı çocuk canım.
Terledi.
Ha, başka yer mi?
Şey o az önceki. Bu çocuk da yakışıklı.
Git evine çıkarın ya. Kış kış o. Yaz değil.
Bu çocuk sempatik böyle yani hani güzel yüzlü, baby face'e yakın.
Al bunları al. Al.
Ne yapıyorsun? Yeter ya.
Tatlı çocuk. Ben de ya ilik gibi çocuk ya.
Alo. Kafa mı yedin? Ne oluyor sana?
<laughs> Kafam iyi.
Alo. Sana diyorum.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Üstümü çıkarıyorum.
Hayır, bu kadar mı?
Daha mı fazla çıkarıyorum?
Hayır yani bu soğukta ne yapıyorsun?
<laughs>
İnsanların arasında böyle olur mu ya?
Ben de biyoloji, o çok iyiydi ya.
Bir kere, iki kere yeter.
Ya ne yapsak suç? Ben anlamıyorum. Ben kendi...
Ya yapacak başka işin yok mu senin ya?
Var. Zerzevatçıda çalışıyorum bazen.
E hadi git çalış o zaman.
Su içmek istiyorum da abla.
He.
Böyle açıkta su bulamadım şeyde. Hep burada kapalı satıyorlar ya. Şimdi içesim geldi. Efendim?
Yardımcı olabilirim. Bundan iç biraz iyi gelir. Yeni çıktı, çok iyi. Ben içiyorum yani.
Ne bu ya, şey yok.
Hı? İnsan mısın sen ya? İnsan mısın sen? Adam mısın sen? Adam mısın? Sen beş para etmez bir adamsın. Bir hastaneye gitmem lazım.
Ama ben sana dedim domates ne veriyorsun dedim su.
Demedin teyze, sen o şey dedin.
Su var mı?
Az.
O su değil, domesto.
<laughs> Hala su var mı diye onu veriyor.
Ya niye bilerek yapıyorsun? Hayır sen niye bilerek yapıyorsun?
10, 9, 8, 7, 6,
Bomba var mı diye kontrol etti kız, yemin ediyorum.
7,
Bak bir baktı, bir gövdeye baktı.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet.
Yeni yılın kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun. Bu yıl hem mutluluk, hem para, hem de aşk.
Hı, evet.
Aşk.
Aşk tamam. O konuda sıkıntı yok.
Aynen.
Emirhan ben.
Sıla ben.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Şöyle, şöyle. Ben ikramiye almıştım. Tuttu. Yaklaşık 1 milyon kazandım.
Ya.
Ama düşündüm ki 1 milyon çok da beni tatmin etmiyor açıkçası. Aşk olmayınca.
Kaan hoş geldin yavrum.
Aynen.
Bence senin ikramiyen olsa onun biletini alırdım ben.
Oyun falan mı oynuyorsun?
Bir ışık verdiniz.
Öyle mi oldu?
Ne dedi?
Oyun falan mı oynuyorsun?
Bir ışık verdiniz.
Işıklardayız mı?
Öyle mi oldu?